A B D tematik portföye doğalgaz sıvılaştırılması ve ihracatı alanlarında faaliyet gösteren Cheniere Energy'yi ekliyoruz. Şirket kırk farklı ülkeye doğalgaz, sıvılaştırılmış doğalgaz ihracatı yapmaktadır ve Asya'nın payı burada gitgide artmaktadır. Bunun dışında şirketin beş yüz altmış bir kilometre uzunluğunda doğalgaz boru hattı da bulunmaktadır. Şirketin piyasa değeri yaklaşık elli milyar A B D doları düzeyinde ve halka açıklık oranı da yüzde doksan beş seviyesindedir. Şirketin finansallarına baktığımızda geçmiş yıllarda şirketin yüksek bir FAVÖK ve net kar büyümesi elde ettiğini gözlemliyoruz. Buradaki FAVÖK artışında özellikle A B D ile Avrupa'daki L N G fiyatlarındaki farklılaşma önemliydi. İleriye dönük olarak baktığımızda şirketin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yılları yeni açılacak olan üretim tesisleriyle birlikte yüzde otuz ikilik bir ciro büyümesi elde etmesi beklenmektedir. iki bin yirmi beş yıl sonu beklentilerine göre şirket on bir virgül bir firma değeri bölü FAVÖK çarpanıyla işlem görmekte. Bunun hem benzer şirketlere hem de şirketin tarihsel ortalamasına göre iskontolu olduğunu hesaplıyoruz. Şirketin net borç bölü FAVÖK çarpanı üç virgül bir seviyesinde. Bu aslında endeksin üzerinde bir borçluluğa işaret ediyor. Fakat şirketin son yıllarda yüksek bir yatırım harcaması döngüsü içerisinde olduğunu gözlemliyoruz ve ilerleyen yıllarda bu oranın düşmesini bekliyoruz. Corpus Christi isimli projesiyle birlikte şirketin iki bin yirmi beş ve iki bin yirmi altı yıllarında kapasitesini yıllık on milyon ton arttırması beklenmektedir. Ve ilerleyen yıllarda aynı projedeki kapasite artışlarıyla birlikte buradaki kapasitenin yirmi beş milyon ton seviyesine yükselmesi beklenmektedir. Şirketin hali hazırdaki diğer üretim tesisi olan tesisteki kapasite artışlarıyla birlikte de iki bin otuzlu yıllarda otuz otuz beş milyon tonluk bir kapasite artışına yine gitmesi beklenmektedir. Şirketin maliyet yapısına baktığımızda buradaki tabii en büyük maliyet doğalgaz maliyetleri. Toplam maliyetler içerisinde yaklaşık yüzde otuz otuz beşlik bir payı var bu tarafın.
E, fakat aslında bu maliyet e, şirket uzun vadeli kontratlar ile e, çalıştığı için e, büyük ölçüde müşterilere yansıtılmakta. E, spot'tan yapılan e, satışlarda ise şirket e, bu maliyetlere e, katlanmakta. E, burada ikinci olarak e, şirketin e, önemli maliyetlerinden bir tanesi de doğalgazı e, sıvılaştırma e, operasyonları. Bunlar soğutularak e, yapılan e, operasyonlar. E, buralarda da şirketin bir e, propan e, kullandığını ve bunun da yine önemli bir maliyet unsuru olduğunu söyleyebiliriz. E, üçüncü en büyük maliyet kalemi yaklaşık yüzde on beşlik bir payı var. E, lojistik sıvılaştırılmış doğalgaz genellikle e, burada gemiler vasıtasıyla e, taşınmakta ve bu gemiler aslında yakıt olarak da L N G e, kullanıyorlar. E, bu anlamda şirketin bir e, dizel e, maliyeti ya da fuel oil maliyeti olmadığını e, belirtebiliriz. A B D yönetiminin doksan günlüğüne yetmiş beş ülke için gümrük vergilerini ertelemesinin şirket için olumlu haber akışlarına yol açabileceğini düşünüyoruz. Bu doksan gün boyunca A B D'li heyetler bu yetmiş beş farklı ülkenin heyetleriyle birlikte dış ticaret konusunda müzakereler gerçekleştirecek ve burada A B D'nin L N G ihracatını arttırarak dış açığını azaltma amacı güttüğünü biliyoruz. Bahsettiğim gibi şirket son dönemlerde, son yıllarda Asya pazarındaki ağırlığını arttırmıştı. Burada Tayvan, Tayland, Güney Kore, Japonya gibi ülkelerin A B D'den alacakları L N G miktarını arttıracaklarına dair olası bir haber akışı şirketi olumlu yönde etkileyebilir. Kapasite artışları sebebiyle şirketin ilerleyen yıllarda ciro artışı kaydedeceğine kesin gözüyle bakılabilir. Ancak döngüsel yapısı sebebiyle FAVÖK marjı tarafında ilerleyen yıllarda bir belirsizlik olabilir. Buradaki risklere baktığımızda A B D'deki doğalgaz fiyatlarındaki yükseliş ya da A B D dışındaki L N G fiyatlarındaki düşüş şirket için risk teşkil etmektedir.